Brawl Stars bilgi yarışmasının yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümümüze üç bin like attınız. Gerçekten kanalın rekor like'larından birisi. seksen iki bin izlenmeye ulaştı. Rekor üstüne rekor kırıyor ve hız kaybetmeden yedinci bölümüyle daha karşınızdayım. Hazırsanız ilk sorunuz geliyor. Edgar'ın ikinci aksesuarının adı nedir? A. Uçuyorum. B. Geçici kalkan. Oha. Herkes direkt olaraktan B. Geçici kalkanı seçiyor. İlk sorudan bütün ekip elendi mi? Yoksa hepsi doğru cevap mıydı? Tabii ki de hepsi doğru cevaptı. Bir sonraki soruyla devam edelim. Hazırsanız bir diğer sorunuz geliyor. Brawl Pass otuzuncu kademe ödülü nedir? A. bin altın. B. Rozet. İki kişi rozeti seçerken diğer yedi kişinin hepsi de altını seçiyor. Acaba doğru cevabı veren iki kişi miydi? Yoksa bütün ekip mi? Doğru cevabımız bin altındı. Yani rozeti seçen arkadaşlar üzgünüm ve bu soruda iki kişimiz eleniyor. Diğer soruyla devam edelim. Hazırsanız üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Çekici sıçrayış hangi karaktere aittir? A. Buzz. B. Primo. Svok son anda girmeyi başarıyor. Herkes B şıkkı Primo'yu seçiyor. Ve tabii ki de doğru cevap veriyorlar. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Hazırsanız dördüncü sorunuz geliyor. Hangi karakterin B T yirmi bir kostümü yoktur? El Primo A, B. Sandy. Sandy'nin mi yoksa El Primo'nun mu yoktu? Cevap El Primo, yani Sandy'yi seçen bütün ekip bu soruda eleniyor. Sandy'nin bir B T yirmi bir kostümü vardı arkadaşlar. İnanılmaz bir olay oldu. Az önce maalesef ki ben büyük bir hata yaptım ama bunu tabii ki sonrasında kayıtlarla birlikte teyit ettik. Bibi arkadaşımız aslında kazanan kişiymiş. Orada ama işte kedinin zıplamasıyla sonra Bibi'nin alanı ölmesiyle ben orada anlık bir gözden kaçırdım ve e, kedi kazanmış gibi, kiti kazanmış gibi düşündüm ama aslında gerçek kazanan M R S yani Bibi'ymiş. Onu buradan tebrik ediyor. Zaten finale o gitti. İkinci ekiple karşınızdayım. Şu anda hazırsanız sorunuz geliyor arkadaşlar.
Aktif olarak kaç tane soygun haritası vardır? A dört, B yedi. Pek de düşünmediler ve direkt dokuz kişinin hepsi de dörtü seçiyor. Acaba yedi mi dört mü? Tabii ki de cevabımız dörttü. Tebrik ediyorum ve diğer soruyla devam ediyoruz. Hazırsanız bir diğer sorunuz ışık hızıyla geliyor. Brawl Stars'ın ilk Brawl Talk'u kaç yıl önce oldu? A beş, B altı. İlk Brawl Talk ne zamandı? Ve seçimler yapıldı. İki kişi beşi seçerken diğer yedi kişinin hepsi de altıyı seçti. Bu soru da eleyici bir soruydu ve bir önceki ekip gibi yedi kişi aynı anda eleniyor ve bu soruda yanlış cevap veriyorlar. İlk Brawl Talk tam beş yıl önce yayınlanmıştı. Kaldık iki kişi. Eğer hazırsanız sorunuz geliyor arkadaşlar. Yeni karakterimiz Angelo hakkında bir soru olacak. Angelo'nun kostümü var mı? A. Yok. B. Var. İnanılmaz bir durum. Bir kişi yok derken bir kişi var diyor. Acaba kostümü var mı? Sanırım yirmi dokuz elmaslık bir kostümü vardı. Arzi, üzgünüm ve bu soruda sen eleniyorsun. Ahmet'i tebrik ediyorum. Finale adını yazdıran diğer oyuncumuz Ahmet oldu. Arkadaşlar bir önceki videoda şunu dikkat ettim. Sondaki V S mantığı birazcık sıkmaya başlamıştı. yedi bölümdür onu seyrediyorsunuz doğal olarak ve ben de sizler için bir penaltı atışı ayarladım. Şu çalıların olduğu hizadan atabilirsin. Ulti ile deneyeceksin. Tek deneme şansın var. Tamam. Şu anda bakıyoruz. Bir yandan aa, Ahmet Ahmet'in önünden geçti. Tamam. Bu arada üç olan kazanır. Şu an M R S bir sıfır öne geçti. Ahmet bakalım beraberliği yakalayacak mı yoksa M R S topu tutabilecek mi? Hesapladı, kitapladı derken çok küçük ince bir vuruş denedi. Ve M R S topu tutmayı başarıyor. Hızlı. Evet, herkes yerine geçsin abi. Bakalım M R S ikiye mi ulaşacak yoksa Ahmet topu tutabilecek mi derken M R S düşünmeden atıyor ve iki sıfır önde şu anda. Sonuncuyu atan eğer Ahmet olursa, daha doğrusu M R S olursa kazanan kişi olacak. Arkadaşlar Ahmet bir gol atıp en azından iki bir mi yapacak yoksa M R S topu tutup işi artık garantiye mi götürecek? Merakla bekliyoruz Ahmet'in şutunu. Bakalım hangi köşeye göndermeye çalışacak. Direkt olarak gol atmaya da çalışabilir. Bu arada sektirmek zorunda değil. Öyle bir fırsatı da var ama ne yapmak isterse onu yapsın.
Evet, düşünüyor, biçiyor, Pisagor üçgenini çizdi. Oradan çok ince bir şekilde direkt olaraktan atmayı tercih ediyor. Ve iki bir olmayı da başarıyor. Bakalım M R S bitirecek mi? Merakla bekliyoruz şu anda. Geliyor abi. Hesaplar kitaplar yapıldı. Ve duvardan sekiyor. İnanılmaz bir kaçırış. Şu an için Ahmet için beraberlik fırsatı geliyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Ben bu olayı daha çok sevdim bu arada. Artık böyle challenge'ları finallerde özellikle farklılaştırmayı düşünüyorum. Ahmet bakalım iki iki beraberlik sayısını alacak mı? Oradan Ahmet bu işi çok sevdi. Sektirmeden atıyor ve iki iki yapıyor. Arkadaşlar şu an için M R S bitirici vuruşu mu yapacak acaba? Tamam, seri geç abi. Tamam. M R S atışını yapıyor. <laughs> Merakla bekliyoruz. Üçüncü gol geliyor. İnanılmaz bir şey. Ve artık daha fazla oynamamıza da gerek kalmadı. M R S'yi tebrik ediyoruz. Ve ödülün de sahibi kendisi oluyor. Ahmet geçmiş olsun dostum. Ama üç iki bence kıyasıya bir mücadele olduğunu da düşünüyorum. Bu tür oyun sonlarını da beğendiyseniz lütfen yorumlara yazın. Sonları böyle mini game tarzı yapabiliriz yani. Ve ödülünü tabii ki M R S'ye göndereceğim. Videoyu da beğenmişsinizdir umarım. Hoşça kalın ve bay bay.
Bu yarışmalara katılmak için açıklamadaki ve sabit yorumdaki Discord linkine tıklayın.